Girişimcilik ve Pazarlama Kulübü Sokak Röportajı ekibinden merhabalar. Bu hafta KTÜ'lüye kampüsteki temiz enerji evi nerede diye sorduk. Bakalım hangi cevapları almışız. Kampüsteki temiz enerji evi nerede biliyor musunuz?
Yok, hayır, bilmiyoruz.
Biliyorum.
Nerede peki?
D kapısındaki ATM'lerin orada.
Evet. Peki ne işe yarar?
Tam olarak bir konu hakkında bilgim yok.
Hayır, bilmiyorum. Enerji evi nerede biliyor musunuz?
Temiz enerji?
Evi.
Bilmiyorum.
Kampüsteki temiz enerji evi tam adamına sordun. Tam şu karşıda bankamatiklerin yanında.
Evet, teşekkürler. Peki ne işe yarar?
Ne demek ne işe yarar? Yenilenebilir enerji kaynakları hakkında güzel bilgi alabilirsiniz oradan. Yani rüzgar ve güneş enerjisinden 400 wattlık elektrik üretiyor.
Temiz enerji evi nerede biliyor musunuz?
Bilmiyorum.
Bilmiyorum.
Teşekkürler, sağ olun. Merhabalar. Kampüsteki temiz enerji evi nerede biliyor musunuz?
Evet, hemen sağ tarafta. Şurada.
Yeri tam olarak.
Tam olarak nerede şöyle söyleyeyim. Elektrik Elektronik Mühendisliği binasının ön cephesinin yan tarafında.
Peki ne işe yarar?
Temiz enerji üretimine yarar. Biz orada pervane sisteminden, rüzgardan üretilen enerjinin tasarımında çalışmıştık. Biraz oradan aşinayız, evet.
Temiz enerji evi şu bankamatiklerin yanında olması gerekiyor.
Evet, doğru cevap. Peki ne işe yarar?
Yenilenebilir enerjiden, yenilenebilir kaynaklardan enerji üretimini sağlıyor diye biliyorum.
Evet.
Bunun kampüsteki yani prototipi görevinde.
Evet, doğru cevap. Merhabalar. Kampüsteki temiz enerji evi nerede biliyor musunuz?
Evet, hemen 100 metre ileride. Evet, hemen şeyde, sağda. Bankamatiklerin yanında.
Enerji evi nerede biliyor musunuz?
Bilmiyorum, hayır.
Teşekkürler.
Ziraat ATM'sinin yanında.
Peki ne işe yarar?
Herhalde rüzgardan elektrik enerjisi elde ediliyor.
Evet. Evet, doğru cevap.
Yok.
Evet, biliyorum.
Nerede?
TT'ye giderken sağ tarafta dönerken.
Peki ne işe yarar?
Bankası'nın. Rüzgar enerjisiyle elektrik üretimi.
Evet, Doğru cevap.
Doğru mu? Bilmiyorum.
Merhabalar. Kampüsteki temiz enerji evi nerede biliyor musunuz?
Temiz enerji evi şu ileride olması lazım. Ziraat Bankası'nın altında. ATM'sinin altında olması lazım.
Peki ne işe yarar?
Temiz enerji üretir. Güneşten veya rüzgardan. Bir tane üstünde herhalde rüzgar gülü vardı. Küçük bir de güneş panelleri var. Enerji üretir. Elektrik enerjisi.
Evet. Nerede biliyor musunuz?
Biliyorum, evet. Şurada Ziraat ATM'sinin hemen yanında.
Doğru cevap. Peki ne işe yarar onu biliyor musunuz?
Tam olarak bilmiyorum yani, şimdi yanlış bir şey söylemeyeyim.
Bizden bu haftalık bu kadar. Yeni sorularımızla ilerleyen haftalarda tekrardan aranızda olacağız. Gipak'ı takipte kalın, hoşça kalın.